erkek kötü hissettiği zaman yalnız kalmak ister. Biz erkekler kadınlar gibi kendi aramızda konuşup da rahatlayamıyoruz. Bizim yaratım sürecimiz öyle değil. Bizim yalnız kalmamız çok önemli bir şey. Erkek çoğunlukla yalnız kalarak şarj olur. Der ki bir kafamı dinlemem lazım. Erkeğin ilk cümlesi budur. Kadınlar çok güzel rahatlıyorlar kendi aralarında. Bizde öyle bir özellik verilmemiş yok. Erkek şöyle mi yapıyor? Ahmet abi bana duygularını açar mısın abi falan. Ahmet abi kafayı yer der ki ne diyorsun oğlum manyak mısın der. 5 erkek buluşur işte bir şeyler içerler falan. Garip bir sessizlik vardır. Ne yaptın oğlum? Ya abi tamam ya halledeceğiz bitti bu kadar. Erkeğin dertleşmesi bu kadar. Erkeğin birbirine dertlerini anlatmasının erkek anlamında maskülen enerjide kolay olduğunu mu zannediyor kadınlar? Erkekler arasında gizli ve asla açıklanmayan bir anayasa gibi bir hiyerarşi vardır. Erkek birbirinin ateşine odun atmayı sevmez. Çok fazla derdini paylaşan bir cins değil. Adam birazcık kafasını dinlemek istediğinde tamam hayatım. Söylenecek cümle çok basit. Tamam hayatım ve ben buradayım. Bir şey ihtiyacın varsa ben zaten yardımcı olurum ama yalnız kalmak istiyorsan da seni kendi haline bırakıyorum. Nasıl istersen demek çok zor bugün kadınlar için.